Merhaba, ben Esma. Güzellik uzmanıyım. 2013 yılından beri güzellik merkezi işletiyoruz.
Ben Sema Nur Ercan, küçük olanım. Aramızda bir yaş var Esma ile. 2013 yılında kendi yerimizi açtık Esma'nın da dediği gibi. İlk önce iki kişi olarak çalışıyorduk. Sonra yavaş yavaş işlerimizi büyüttük.
İlk yerimiz Çayyolu Yaşam Kent'te, ikinci yerimiz de bu yıl açıldı One Tower AVM'de. Merkezimizde manikür, pedikür, ipek kirpik, kalıcı makyaj, cilt bakımı, çatlak tedavisi, selülit tedavisi, epilasyon gibi işlemler olmaktadır. Likit kolajen ciltteki etkisi ve nemi mükemmel, ağrıların azalması, uyku düzeninin daha düzelmesi ve spordaki etkileri mükemmel.
Merkezimizde tırnak işlemleri de yapılıyor. Kolajenle birlikte tırnaklardaki kırılmanın daha da azaldığını fark ettik. Tırnaklar daha güçlü uzamaya başladı ve kırılması azaldı. Ciltteki gözenekleri sıkılaştırdı ve kırışıklıkların daha da açıldığını fark ettik. 4 hafta sonunda sonucu siz de göreceksiniz.